Yine mi sen?
Dikkat etsene ya. Üstüme düşüyordun.
Bir daha böyle bir şey olmayacağından emin olabilirsin. Senin üzerine düşeceğime kör kuyuya düşerim daha iyi.
Hasta.
Gıcık. Aslı! Kızım hala inanamıyorum gelebildiğine. Ben de öyle.
Hoş geldin.
Merhaba. Kimliğini ver.
Buyurun, iyi uçuşlar.
Teşekkürler. Aslanım, maalesef ufak bir aksilik olmuş. Sizin biletiniz başka bir müşteriye satılmış.
Nasıl yani? Ne yapacağız şimdi?
Yaşanan aksaklıktan dolayı gerçekten çok özür dileriz.
Tamam özür diliyorsunuz da bu durumda ne yapacağız peki? Ben bir yetkiliyle görüşebilir miyim lütfen?
Aslanım sakin olun. Business bölümümüzde yer var. Yani sizi oraya alacağız.
Ben hayatta başka bölümde uçmam. Kızım business diyor. Sus. Business. Tamam olur.
Hemen işleminizi yapıyorum.
Kızım daha gitmeden şansım dönmeye başladı.
İyi uçuşlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Selfie.
Müsaade eder misiniz kızım? Telefon ellerinde selfie midir nedir?
Çok heyecanlıyım ya. İlk defa uçağa biniyorum. İnşallah çok korkmam. Yan yana da oturamıyoruz.
İstersen benim yanımda oturacak kişiyle yer değiştirmeni isteyelim. Sonuçta kim business'ta oturmak istemez ki? Bak.
Pardon. Sanırım yerime oturmuşsunuz ama.
Sizden bir şey rica edebilir miyiz?
Tabii.
Yok hayır biz bir şey rica etmeyeceğiz. Arkadaş yanlış oturmuş.
Aa.
Ne yapıyorsun ya?
Aslı sen ne yapıyorsun?
Ya sen demedin mi rica ederiz diye?
Ama o yanıma yakışıklı birinin oturacağını akıl edemeden önceydi.
Nerede business?
Ön tarafta. Kusura bakmayın sizi de beklettik.
Önemli değil.
Yok artık ya. Şaka mısın sen kızım?
Doğru konuş. Ben sanki çok meraklıyım seninle aynı uçakta olmaya.
Yan yana değilizdir herhalde değil mi? Hayatta ben seninle yan yana oturmam.
Asıl ben seninle yan yana oturmam. Hatta aynı uçakta bile olmak istemiyorum. Lütfen in.
Pardon. Uçakta boş koltuk var mı? Hanımefendiyi başka bir yere alabilir misiniz?
Neden ben yerimi değiştiriyormuşum? Sen değiştir.
Bir susar mısın?
Maalesef efendim. Uçak kalkmak üzere, lütfen yerinize geçer misiniz?
TK 397 sefer sayılı uçuşumuza hoş geldiniz. Ben kabin amiri Ece ve ekibim size uçuş boyunca yardımcı olacağız. Şimdi lütfen kalkış için masalarınızı kapalı, koltuklarınızı dik duruma getiriniz ve emniyet kemerinizi takınız. Ladies and gentlemen and dear kids, for your safety please fasten your seatbelt. Adjust your seat to an upright position. Your tray table and open your window blinds. We wish you a pleasant flight.
İkaz ışıkları sönene kadar lütfen kemerinizi çıkarmayınız.
Yer değiştirebilir miyiz?
Hayır.
Manzarayı merak ediyorum da.
Hayır.
Gıcık.
Demek sen de Bodrum'da çalışıyorsun.
Evet, barmenim.
Süper. Hangi barda?
Blue Angel'dayım. Hatta sana kartımı vereyim.
Bir şeyler içmeye uğrarım belki.
E tabii. Beklerim.
Ne yapıyorsun ya?
Hiç bana kızma. Ben sana söylemiştim yer değiştirelim diye.
Ya bak tamam, tamam ama bir şartla. İnene kadar benimle konuşmayacaksın ve herhangi bir temas halinde bulunmayacaksın. Anlaştık mı?
Tamam. Söz.
Ya sözünde durman 2 saniye sürdü. Tebrikler.
Ben sanki çok meraklıyım seninle temas.
Bak hala konuşuyorsun. Bir daha görüşmemek üzere.
Ben de öyle umuyorum.
Küsmeyelim, hiç mi hiç küsmeyelim. Kavga etmeyelim, emsalsiz sevgilim. Ah hiç darılmayalım, sus pus somurtmayalım. Ben yoksa ne yaparım? Gel bir sarıl bakalım.
Kıyamam, dayanamam ben sana. Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana. Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca. Bir tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum sana. Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma. Hadi oh, oh.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.